Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yeni karşınızdayım. Klan başkenti baskınlarında kullanabileceğiniz efsane ötesi bir orduyu sizlere bu videoda paylaşacağım. Mükemmel iş yapıyor. Süper büyücü, koçbaşı ve mezarlık büyüsü. 3. seviye mezarlık büyüsüyle bile çok güzel işler yaptık. Diğer baskında 4. seviye olarak test edeceğiz. Hatta bir tane hesapla sırf rekor altın almayı deneyeceğim. Yani Go Clash Killer'de rekor almaya çalışmadığım halde 29.350 oldu. Şu aradaki köyleri iki saldırıda çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Bütün, bütün detaylarıyla bu videoda sizlere hepsini aktaracağım. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Videoya başlıyoruz. İyi seyirler. Dediğim gibi 3. seviye mezarlık büyüsüyle Go Clash Killer hesabıma 29.350 aldım. 3. sıradaki Emre Kara YT hesabıma da 25.000 altın aldım arkadaşlar. Ordumuz bu şekilde. 1-2 değişiklik yapıyorum ara ara, düzene göre değiştiriyorum. Bir tane süper dev aldım, bir tane roket balon aldım. 3 tane süper barbar aldım mesela son saldırıda. 24 tane koçbaşı, 9 tane süper büyücü, bir tane öfke büyüsü, 2 tane mezarlık büyüsü. Hala 3. seviye. Son 10.000 altın falan kaldı. Onu da artık 4. seviye yapacağız. Diğer baskında sıralamaya kasmaya çalışacağız. Altın 3 ligindeyiz. 1407 kapital ligimiz var. Kapital kupamız var. Altın 3'te. İlk olarak inşaatçının atölyesi köyüne yapmış olduğum saldırılara başlayalım. Resmen köyü ikiye böldüm. Birinci saldırıda %50, ikinci saldırıda da %50 alarak köyü fullledik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Köyleri de basit zannetmeyin çünkü full köyüz. Aşağıdakiler de sağlam savunmalar. İki saldırıda düşüyor. Toplam 9770 altın almışım bu köyden. Önce barbarlarla giriş yolunu açıyorum. Sonra süper dev. Mezarlık 4 olursa süper olacak. Koç binicileri böyle parça parça sıra sıra gönderiyorum. Yani maksadım tek bir yerden atmıyorum. Orada roket yer, ondan sonra dev top var. Dev toptan hepsi birden hasar almasın diye parça parça gönderiyorum. Ardından süper büyücüleri saldım. Süper büyücüler zaten ortalığı mahvediyorlar. Bakın koçbaşı direkt duvara gidiyor. Duvara çarptıktan sonra barbarlara dönüşüyor. Her barbar öldüğünde mezarlık büyüsü de mezarlık çıkartıyor orada. Ortalık tamamen pazar yerine dönüyor. Göz gözü görmüyor. Sol tarafı komple açtık.
Çok rahat bir şekilde süper büyücü de aldık orada. Süper büyücü kulesini. Sonrasında ikinci saldırıda da kaldığımız yerden devam edelim. Mezarlık büyüsünü direkt dev top attım. İkinci mezarlığı bekletiyorum. Dev topu önce süper devimi gönderdim, ardından barbarlarla orada seri top alıyoruz. Koçbaşı direkt duvarlara gidiyor. Böyle sağ, sağ sol hangi duvara gideceği de belli olmuyor bak. Bazen boş duvara patlıyor, bazen öndeki duvara patlıyor. Bazen ta arkaya gidiyor bak. Koçbaşı hop o yarı yolda öldü. Tabi her ölen barbarın yerine direkt iskelet çıkıyor oradan. Hemen direkt dev topun dibine de ikinci mezarlığımı attım. Koçbaşılarını tekrardan gönderiyorum. Hemen bir öfke büyüsü. O kadar çok asker çıkıyor ki tekli birim. Yani o rokete falan yakalatmadığınız sürece köyde hiçbir şey, hiçbir savunma yakalayamıyor yani. Temizleyemiyor. Roket balonuyla da oradan Tesla'yı indirdik. Hala 9 tane koçbaşı var elimde, gördüğünüz gibi son bir kare savunma kaldı. Ve hala iskelet çıkıyor. Muazzam oldu ya. Mezarlık 4 olsun. Çok daha rahat iş yapacak. Duvarları patlatıyorum. Barbarları. Oy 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 oy. Dev top bir koydu barbarlara. Ortalık barbar yığını oldu. Adam en son köşeye Tesla koymuş. Gittik son olarak Tesla'yı da aldık. Ve iki saldırıda burayı üçlemiş olduk. 5155'te buradan almışız. Balonla günüyle devam edelim. İlk saldırıyı Emre Kara YT hesabımla yapmışım buraya. İkinci saldırıyı Clash Killer hesabımla yapmışım. Toplam 5890 altın almışım burada. Direkt roketin dibine mezarlığı yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta süper barbarlarla topu indiriyorum. Ardından koçbaşıları sırayla gönderiyorum böyle parça parça. Roket tek bir seferde hepsini yakalamasın diye. Sonra roket balonu yardımıyla da köydeki roketten kurtuluyoruz. Sonra parça parça artık koçbaşıları göndermeye devam ediyorum.
Hala 8 tane var elimde gördüğünüz gibi. İskeletler tanklıyor. Süper büyücüler arkadan gele gele temizliyor. Roket balonu, hava iskeletleri de çıktı gördüğünüz gibi. Roket balonları ölünce her birim sayısına iskelet çıkıyor. Ölen birim sayısına. Belediye binasının oraya doğru ilerliyoruz orada. İskelet büyüsü attım. Roket iniyor yavaş yavaş. Bakın iskeletler orada. İyice hücum ettiler. Roketten kurtulduk. Zaten çok durdurabilecek bir şey kalmadı. Süper büyücüler orayı belediye binasından doğru, bölge binasından doğru daha doğrusu sektire sektire arka taraftaki savunmaları da indirdiler. En arkada mızrak atar ve Tesla kaldı sadece. Süper büyücülerim hala hayatta. Burayı da ikinci seferde üçlemiş aldık. İkinci saldırıda. Ordu gerçekten çok güzel. Yani tek dikkat etmeniz gereken şey, koçbaşıları tek bir noktadan göndermeyin. Parça parça gönderin. Sıra sıra gönderin. Tek bir seferde yem etmeyin. Zaten amaç oyalamak. Mesela buradaki iki saldırıda üçleyemedim. Çok ufak tefek hatalar yüzünden oldu. Yoksa burası da çok rahat bir şekilde üçlük oluyordu. Hemen izleyelim. Hatta ilk saldırıda %58 aldım bakın. Ama köy çok dağınıktı. Rokete yem ettiydim burada orduyu sanırım. Bir de balon lagünde 3 tane roket var. Onlar da sıkıntı. Sağ tarafı komple açıyorum. Bir yandan bu tarafı temizliyorum. Süper devi sağdan gönderiyorum. Koç binicileri. Parça parça sıra sıra. Acele etmeden. Zaten hepsi tekli savunma. Çok fazla bir şey yapamıyorlar. Süper büyücüleri de arkadan gönderdim. Koçbaşılar önden giderken süper büyücüler de arkadan temizliği yapıyorlar. Direkt roketin dibine iki tane mezarlığı bıraktım oraya. Oradaki mızrak atarlar da mezarlıklara takılıyor gördüğünüz gibi. Orada hava savunmasına da hemen roket balonumu gönderdim. Roket balonu gönderince hava iskeletleri de çıktı mezarlığın içinden. Şimdi koçbaşılar ilerliyor. Süper büyücüler orada roketi indirdi. Çok güzel bir şekilde ilerledim buradan sağdan sağdan.
Burada hatta bir tık koçbaşıları erken gönderdim. Çok daha yüksek bir yüzde alabilirdim. Şu arka taraftaki cehennem kulesini bu roketin o tarafa doğru ilerletebilirim. Roketle koçbaşıları erken gönderdim. Yani tek seferde gönderdim burada biraz. Acele ettim biraz. Şöyle. Şimdi bakın köyde zaten sadece 2 tane roket kaldı. Bir önerim daha olacak. Mesela ikinci saldırıya giriyorsanız ilk saldırıda 4830 almışım burada. İkinci saldırıya giriyorsanız mesela bir tane iskeleti çıkartın, bir tane dondurma büyüsü alabilirsiniz. Burada mesela dondurma büyüsü alsam ikinci saldırıda çok rahat bir şekilde ikinci saldırıda üçlük gelirdi. Şöyle göstereyim. Mesela direkt roketin orayı dondursam burada süper büyücüleri yem ettim ya, hatırladım. Süper büyücüler nasıl yem oldu gördünüz mü? Süper büyücüleri çok acele ettim göndermekte. Roket direkt hepsini yedi. Şu ölen askerlerin yerine yukarıdan gelen iskeletlere bakın. Oo, iskeletlere bak. Orada roketi zar zor indiriyorum. Ama süper büyücüleri erken kaybetmek ikinci saldırıda üçlük atmamı engelledi burada. Yoksa köyde sadece 3 tane top, bir tane mızrak atar, bir tane de bomba kulesi kalmış. Hatta topun birini de indirmişiz. 2 top kalmış. Burada işte çok düşük almışız. 3885 almışız burada. Ve son saldırım da burada arkadaşlar. Buraya da benim hesaplarla saldırmışız. Burada da 82'de bırakmışız köyü. Burada da bayağı bir acele etmişiz. Gördüğünüz gibi koç binici, koçbaşılar tamamen sola gitmiş. Bayağı acele etmişiz. Önce girişi temizleyip sonra içeri doğru girmem gerekiyordu. Bir de şu tarafa atmama gerek yoktu mezarlığı. Yani şurada roketin dibine salabilirdim o mezarlığı. Gerçi orada mızrak atara bayağı hasar vermişiz ama Biraz daha alışınca bu orduyla tamamen yargı dağıtacağız. Gerçekten efsane oluyor. Bir iki asker değişikliğiyle de köylere göre. Önce köyün düzenine bakın arkadaşlar. Girişte temizlik yapılması gereken çok bina varsa süper barbarın sayısını biraz arttırın. Temizliği yaptırın. Duvarlara yaklaştırın bir koçbaşıları. Ondan sonra salın gitsin. Mahvediyorlar. Şöyle 4x yapayım. Şurada bir bina vardı. Bu orduyla 4. seviye mezarlık olduğunda da canlı olarak saldırılar atacağım arkadaşlar. Diğer baskında 4. seviye mezarlığımızda bakalım rekorumuz kaç olacak. Klanımıza alım yapacağız arkadaşlar. Efsanelik kasan arkadaşları klanımıza bekleriz. Bizimle oynamak istiyorsanız sizi de aramızda görmekten mutlu oluruz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.